Olduğu yerde kalan, durağan olan insanlar düşerler, dökülürler. Şiddetli bir fırtına karşısında dökülürler. Devleti Aliye'nin son döneminde o durağanlıktır ki esasen o toplumun dökülmesine sebebiyet vermiştir. Hafizan Allah, türlü türlü irtidatlar yaşanmıştır. Bir boşluk yaşayan bu nesiller, o durağan nesiller hepsi dökülmüştü. Hareket etmek lazım ki şuat-ı ilahi sürekli başınızda şule feşan olsun. Son zamanlarda arkadaşlar çok arz ettiğim bir şey, bu fotosel lambalar, hatta o fotosel musluklar, onlar bile bir iki dakika kadar elinizi musluğun karşısında durunca durağanlıktan hoşlanmıyor. O da hemen kesiliyor. Hareket ettireceksin. Abdestte neden kesilmiyor? Çünkü hareket ettiriyorsunuz sürekli. Elinizi yıkıyorsunuz, yüzünüze sıra geliyor, ağzınıza burnuna sıra geliyor, başınıza mesela sıra geliyor, ayağınıza hareket, sürekli hareket olduğundan dolayısıyla şakır şakır akıyor. Fotosel lambalar da altında hareket edince yanıyor. Ben oturup bazen orada orta odada kendi evradımı okuyorum. Artık öğrendim onun huyunu. Birdenbire sönüyor. Sevmiyorum, karanlığı sevmiyorum çünkü ben karanlıkta doğdum. Elimle hiç de diyorum, yanıyor yeniden. O kadarcık bir hareket lazım yani. Durağanlığa karşı bence baş kaldırma, biraz bu baş kaldırma kamuya ait bir şey oluyor. Bir baş kaldırma olması lazım durağanlığa karşı. Durağanlık bizi, duraklama devri de diyorlar ya, o durağanlık bizi baş aşağı getirmiştir hafizan Allah. Şöyle böyle harekete geçildiği bir dönemde mutlaka herkese bir hareket alanı belirlemek lazım. Ona bir misyon yüklemek lazım. Ne yapacağını işaret etmek lazım. Şunu yap. Ruh abidemizi ikame etme adına bu çok lüzumlu bir şeydir demek lazım. Ve böylece insanlar başkalarına hayat nefyettikleri sürece kendi hayatta kalmalarını da sağlamış olurlar. Başkalarına hayat nefyetmeyenlerin uzun boylu hayatta kalmaları mümkün.